Evet arkadaşlar, Python soru çözümlerine 5. sorumuzdan devam ediyoruz. Sorumuza bakalım. Kullanıcıdan maksimum 3 haneli pozitif bir tam sayı alan ve bu sayının rakamları toplamının paritesi alınan sayı ile aynı olup olmadığını true ya da false şeklinde ekrana basan Python kodunu yazınız. Yani if yapısı ve aritmetik işlemler kullanılacak. Hazır fonksiyonlar kullanılmayacak arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde, örneklerle açıklayalım. 243 sayısını girdik diyelim. Ha, bu arada 3 haneli pozitif tam sayı girilecek arkadaşlar. Bunun kontrolünü yapmaya gerek yok. Zaten kullanıcı en fazla 3 haneli pozitif tam sayı girecek. Kontrolüne gerek yok. 243 girdi diyelim. Şimdi bu <clears throat> 243 tek bir sayı. Bunun rakamları toplamı da 2, 4, 3, 9. Bu da tek sayı. İkisi de tek sayıysa true. 12'ye bakalım. 12 çift sayı ama rakamları toplamı tek sayı. O zaman false. Aynı şekilde 122 ya da 120, 222 olsaydı 6 rakamları toplamı çift. Sayının kendisi de çift olduğu için o da true olacaktı. Tamam. Şimdi bunun kodunu yazmaya başlayalım arkadaşlar. Text editörümüzü açalım. Dosyamızı kaydedelim. Öncelikle dışarıdan bir sayı almam gerekiyor ama bunu string olarak alacağım arkadaşlar. O sayıyı bir değişkene aktarmam gerekiyor. Bunu string olarak aldım arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Çünkü bu içerisinde gezinmeyi, şu içerisinde gezinmeyi sadece string ile yapabiliyoruz. Yani şu anda ben string olarak aldım. İçerisinde gezineceğim ve bir döngü kuracağım. Döngü ile içerisinde gezineceğim arkadaşlar. Döngümü nasıl kuracağım? Hemen for döngüsüyle yapıyorum arkadaşlar. For i in a diyorum. Şimdi anladınız mı neden string olarak aldığımı? Çünkü içerisinde gezineceğim. Şöyle düşünelim. Diyelim ki 123 sayısını girdik arkadaşlar. Ben bunu for i in a, buradaki i bizim değişkenimiz. Buradaki a'da girilen şu 123 sayısı. Şimdi ben bunu bu şekilde yazdığım zaman bu i'nin değerleri sırasıyla 1, 2 ve 3 oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Ama string olarak oluyor.
Bunu sakın unutmayın. Tamam. String olarak 1, 2, 3 oluyor. Peki ben 5, 6, 7 girseydim burası ya da 5, 4, 3 girelim. Burası da 5, 5, 4, 3 olacak sırasıyla. Ya da 12 girdim. 23 girdim diyelim. Burası da sırasıyla arkadaşlar 2, 3 olacak. String olarak. Python'un güzel taraflarından birisi. Buraya kaç haneli string girersek bu for döngüsü de o kadar dönecek arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunu yazdık. Şimdi arkadaşlar bu rakamları toplattırmam gerekiyor. Toplattırmam için de bir toplam değişkeni tanımlayalım yukarıda ve bunu for döngüsünde tanımlayalım. Dediğim gibi bir sayı girdik diyelim, 123 123 girdik diyelim. Bunlar sırasıyla string olarak ne olacak? 1, 2, 3 olacak. Şimdi ben bu 1, 2, 3'ü string olarak olan 1, 2, 3'ü toplattırmam gerekiyor. Nasıl toplattıracağım bakalım. Toplam değişkeni artı eşittir arkadaşlar. Artı eşittir i diyeceğim. Yalnız şöyle bir problem var. Bu ne demiştim? Burası string. Tamam mı? Çünkü a'mız string. Bu for döngüsünü yazmak için ben a'yı string olarak tanımladım. For içerisinde gezinmem için. Yani daha kolay kod yazmak için string olarak tanımladım. A string ise i de ne oluyor? I de string oluyor. Tamam mı? Bunu tabi şey olarak da yazabilirsiniz. Yani buraya a değil de a length yazıp burası 1, 2, 3 de olabilir. Yani daha sonra a küme parantezi içerisinde 1, 2, 3 de diyebilirsiniz. Farklı yollarla yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptım. Şimdi bu 1, 2, 3 string olan 1, 2, 3'ü integer'a çevirmem lazım. Şu şekilde integer'a çevirip toplam değişkenine aktardım arkadaşlar. Tamam. Bu benim toplam. Şimdi sayıları toplattık. Şuraya gelelim arkadaşlar. Şimdi kontrolümü yapmam gerekiyor. Kontrolde ne vardı? Şuraya bakalım. Yani bir sayının kendisini kontrol edeceğiz. Bir de sayının rakamları toplamını kontrol edeceğiz arkadaşlar. Hemen şuraya if yazalım.
Önce sayının kendisini kontrol edelim. Sayının kendisi string, bunu integer'a çevirmem gerekiyor. Integer a mod 2 eşit eşittir 0'sa ve yani çiftse arkadaşlar. Önce çifti yapıyorum. Toplam mod 2 eşit eşit 0'sa ve sayı çiftse, çifte eşitse, yani sayı çiftse ve toplam çiftse. Tamam mı? Sayı ve toplam çiftse. Bunu yazdık. Evet, bu şekilde oluyor. Yani sadece çifti yaptım ama bir de teki yapmam gerekiyor. Teki de arkadaşlar aynı çift if bloğunda yapacağım. Şu bir de tek olayını yapacağım arkadaşlar. Şimdi küme parantezi daha açtım. Bunda da or kullanacağım. Niye or kullanacağım? Türkçe olarak söyleyeyim. <clears throat> Sayımızın kendisi ve rakamların toplamı çiftse şurası veya or sayımızın kendisi ya da rakamları toplamı tekse, tamam mı? Şunu kopyalayacağım. Şimdi de tek yapıyorum. Rakamların tek olması, yani sayının tek olmasında kalan kaç olur? 1 olur arkadaşlar. Tamam. Bunu da yaptık. Küme parantezini de kapattık. Evet, tekrar söylüyorum. Şurayı açıyorum. Sayımızın kendisi ve rakamların toplamı çiftse veya sayımızın kendisi ya da rakamların toplamı tekse ne olacak? Hemen bunun içerisinde print true. Peki değilse ne yazacak? Yine print false. Evet arkadaşlar, şu noktalı işaretlemeyi de koyalım. Şunları da silelim. Evet. Şimdi programımızı test edelim. Kaydedelim.
5. Nerede? 7. satırda hata varmış. Evet, şurayı unutmuşuz. 1, 2, 3. Bu nedir arkadaşlar? Bunda ne yazması gerekiyor? Sayımızın kendisi tek, rakamları toplamı da 5, 6 çift. Bunda false yazması gerekiyor. Evet, doğru. 2, 2, 2. Buna bak. Evet, 2, 2, 2. Buna bakalım. Enter true. Evet, sayımızın kendisi çift. Rakamları toplamı da 6. Doğru. İki basamaklı girelim. 12. 12. Sayımızın kendisi çift, rakamları toplamı tek olduğu için false. Doğru. Bir de yine iki basamaklı 24'e girelim. Sayımızın kendisi çift, rakamları toplamı da 6 çift. Doğru olması lazım. Evet. Kodumuz çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.